Evet arkadaşlar, hepinize afiyet olsun. Taksim Otelcilik ailesinin e, saygıdeğer genel müdürü, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, Tolez Sendikası'nın değerli bölge başkanı, e, ailemizin parçası olan sevgili paydaşlarımız ve değerli basın mensupları, bu anlamlı günümüzde bizlerle beraber olduğunuz için teşekkür ediyor. Sizleri saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu güzel organizasyonun düzenlenmesini bizlere öne oyak olan desteklerini esirgemeyen Sayın Genel Müdürümüz Hüseyin Fehmi Yersel'e şahsım ve bütün mesai arkadaşlarım adına teşekkürü bir borç bilir, şükranlarımızı sunarım. Hepinizin malum üzere Taksim Otelcilik çalışanlarının büyük bölümü çok uzun yıllardır e, bu camiada çalışarak emek verdiği, e, bu ailede görevini tamamlayarak emekliliğini burada kazanmaya arzu etmektedir. Özellikle turizm ve otelcilik sektöründe bu örneklere maalesef sık rastlayamıyoruz. İş değişikliklerinde devir hızının en yüksek olduğu sektörlerden birine mensup olan şirketimizde uzun yıllar çalışmaya devam eden personellerimiz esasen en büyük övünç kaynağımız olmaya devam ediyor. Bu itibarla şirketimizde uzun yıllardır hizmet veren çalışanlarımıza verdiğimiz değerin bir nişanesi olarak düzenlenen plaket ve rozet takdim töreninin açılış konuşmasını yapmak üzere Genel Müdürümüz Sayın Hüseyin Fehmi Yersel'i sahneye davet ediyorum.
Risk almayalım. Evet. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam biz de bir toplantı vesilesiyle bu hafta buradayız. Bu akşam da hep beraber olalım. Sizlerle bir hasbihal edelim. Şöyle bir eskileri yad edelim. Yeniler için ne yapacağız, ne edeceğiz hep beraber konuşalım tadında bir araya geldik. Burada olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, Taksim Otelcilik bir aile, bir kurum oldu artık. Ve e, bu sene elli yedinci yılımız. Artık bazı geleneklerin oturması lazım. Daha önceki süreçte belki bu gelenekler belli miktarlarda yaşanıyordu bazı durumlarda ama e, uzun süredir bazı şeyler beklemeye alınmış. İnşallah bundan sonraki süreçte şirketimizin kuruluş tarihi olan otuz Ekim bin dokuz yüz altmış altı yılı baz alındığında bundan sonra Ekim ayı içerisinde inşallah her sene Çalışan arkadaşlarımızla, mesai arkadaşlarımızla beraber hizmet süreleri göz önüne alınarak bu tip organizasyonlarda bir araya gelip kendilerine plaket ve farklı hediyeleri takdim konusunda böyle bir usul oturtmak istiyoruz. Ne dersiniz, yapalım mı? İyi olur değil mi? Öncelikle e, bu akşam e, yani şu ara hakikaten kötü günlerden geçiyoruz. Bildiğiniz üzere dün akşam e, İsrail tarafından Gazze'deki bir hastane bombalandı. En son beş yüz ölüydü. Bugün altı yüze çıkmış ölü sayısı. Rabbim yardımcısı olsun o insanların. Biz müzik yayınını falan çok fazla şey yapmadık ama sizden ricam paylaşımlarınızda, şeylerinizde biraz ölçülü olursanız en azından bu herhalde bu sene bu akşamdan itibaren de yas ilan edilecek. O konuda dikkatli olmanızı özellikle sizlerden rica ediyorum. Evet, dediğim gibi elli yedi yıl var. Bundan sonra elli sekiz, elli dokuz, altmış daha nice yılları inşallah hep beraber, hep birlikte geçireceğiz. Taksim Otelcilik turizm sektöründe adeta bir okul olmuş. Özellikle fuar zamanlarında Antalya'ya, farklı illere gittiğimizde birçok otelde Taksim Otelcilik'te çalışmış, garsonluk yapmış, resepsiyonistlik yapmış, çeşitli görevlerde bulunmuş birçok arkadaşımızla hep bir araya gelme imkanımız oldu. Bunlar güzel anılar. Bizler hakikaten e, bu sektöre Taksim Otelcilik olarak güzel anılar bırakmışız. Hep oturduğumuzda, muhabbet ettiğimizde, konuştuğumuzda bu arkadaşlarla onların hepsi hep güzel şeylerle bahsettiler. Ben de ticaretten gelen bir kardeşinizim. Uzun süre ticaretle uğraştım. Benim de yanımda çalışan bir sürü personelim oldu. Beraber çalıştığımız arkadaşlarımız oldu. Bir yere ait olmayı, bir yere ait olduğunu hissetmek hakikaten güzel bir duygu. O yüzden e, bu hasretleri unutmamamız lazım. Bunları devamlı yaşatmamız lazım. İnşallah bizler bir ucundan tuttuk, bir yerlere getirdik. Bizden sonra da gelenler inşallah bunları devam ettirir. Sizler devam ettirirsiniz. Sizlerin içinden gelecek olanlar devam ettirir. İnşallah iyi günlerde, güzel günlerde hep böyle beraber bir araya geleceğimiz, eğleneceğimiz, kutlayacağımız güzel günler inşallah hep bizimle olsun. Sözlerimi burada bitirmeden önce bir iki konu, özellikle bir iki hususta bir şeyler paylaşmak istiyorum.
Bunun şeyi yok mu? Ben mikrofonu verin ya. Ben, ben alışık değilim böyle kürsüde konuşmaya. Şov yapıyormuşum, açıyormuşum. Evet. Tabii bu akşam bir araya gelirken e, uzun süredir hizmet aldığımız, beraber çalıştığımız arkadaşları da buraya davet ettik. Spa bölümü burada. Bizlere servis hizmeti veren arkadaşlar burada. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, buraya kadar geldiler. Biz hep beraber bir aileyiz. Hep beraber yapıyoruz bu işleri. Hep beraber başarıyoruz. Rakamlar, paralar, onların hepsi kazanılıyor. Bir şeyler oluyor. Maaşlı zamlarınızı aldınız değil mi? bir Eylül'de itibaren yattı değil mi maaşlarınız? Yattı mı? Peki. Evet. Ee, tabii özellikle biz içinde sendika barındıran da bir işletmeyiz. Uzun yıllar sendikayla beraber omuz omuza vererek sizlere daha iyi çalışma ortamları sunmak için çalıştık. Güzel bir koordinasyonumuz var. İnşallah bundan sonraki dönemde de böyle devam eder. Şimdi bu ismini okuyacağım arkadaşlar şöyle sahnenin önüne gelirse sevinirim. İbrahim Kesercioğlu, Emre Temel, İlhan Kör, Adem Bağcı, Eren Uçmak, Fazlı Turhan, Mesut Şener, Mesut Çetin, Faruk Balta, Kadir Üreniş, Yılmaz Güney, Fatih Tanrıkulu, Oğuz Sevim. Efendim? Tabii tabii buyurun böyle yukarı yukarı çıkın arkadaşlar, gelin. Şimdi İbrahim Kesercioğlu arkadaşımız şöyle bir adım öne çıksın. Kendisi mutfak sorumlusu oldu inşallah. Tebrik ediyoruz bundan sonraki süreçte. Başarılar diliyoruz. Evet. Emre Temel kardeşimiz öne çıksın. Kendisi de mutfak bölüm sorumlusu oldu. Hayırlı olsun inşallah. İlhan Kör arkadaşımız mutfak bölüm sorumlusu oldu. Hayırlısı olsun inşallah. Tebrik ederim. Adem Bağcı kardeşimiz. Kendisi de pideci mi? Pideci. Hayırlısı olsun. Güzel pidelerini yiyeceğiz inşallah. Bildiğimiz pideleri sen yapıyorsun zaten değil mi? Tamam o zaman. Hak etmişsin, sıkıntı yok. <laughs> Evet, nerede kaldık? Eren Uçmak arkadaşımız. Evet, Eren kardeşimiz de servis ve bar yöneticisi oldu. Hayırlısı olsun.
Fazlı Turan arkadaşımız. Evet, Fazlı arkadaşımız da servis ve bar sorumlusu oldu. Tekrar hayırlı olsun inşallah. Ee, Mesut Şener. Mesut'cum çık bakalım. Mesut Şener kardeşimiz de servis bar görevlisi. Sorumlusu. Heh, sorumlusu oldu. Hayırlısı olsun inşallah. Ben gözler de görmüyorum. Şunu kıvırarak getir de. Heh. Çok olunca şey. Heh. Mesut Çetin servis ve bar görevlisi oldu kendisi. Hayırlı olsun. Faruk Balta yine servis bar görevlisi, tebrik ediyoruz kendisini. Kadir Ülemiş. Evet, Kadir Beyciğim de o da servis bar görevlisi. Yılmaz Güney. Yılmaz Güney, vay be, isme bak arkadaş ya, vallahi billahi ne cevherler var içimizde. Kaç tane filmim var hacı? <laughs> Evet. O da servis bar görevlisi, hayırlı olsun kardeşim. Fatih Tanrıkulu kardeşimiz. Fatih Tanrıkulu, Tanrıkulu kardeşimiz de servis bar görevlisi oldu ve en son Oğuz Sevim kardeşimiz de öne çıksın. O da servis bar görevlisi oldu. Tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Uzun zamandır beklenen tayinlermiş, atamalarmış bunlar. Bu arada hiç olmazsa böyle bir şeyle anlamlı bir hale gelsin istedik. Tekrar hayırlı olsun. Sizden hep güzel hizmetler aldık. Bundan sonrası için de güzel hizmetler bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.